Hepinize selam arkadaşlar. Bugün göstermek amacıyla yeni bir hesap açtım çünkü hesabım çok pakırdı. Daha sonrasında kendikini alacağım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar yeni güncelleme geldi. Ve arkadaşlar bakıyorum çok güzel bence. Bunları falan da alacağım yani. Böyle bunları falan alacağım. Alacağım. 45 elması bunu falan bile alacağım. Şimdi ilk paketimizle başlayalım. İlk paketimizde arkadaşlar adminin zırhı mırhı falan var. Bunları almıyorum. Buna bakacağım. Böyle 15, 20, 25 elması bunlar veriliyormuş. Ama ben bunu alacağım arkadaşlar. Aldım. Şöyle göstereyim. Bunları göstermek amacıyla bu hesabı açtım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bunu aldık. Sonra ne alalım? Buradaki şeylerden alacağız arkadaşlar. Yeni gelen şeyler olduğu için. Aa, konfeti topundan da alabiliyorum. Evet şöyle. Arkadaşlar vay canına çok güzel. Bunlar harika kombinler olabilir. Bunu da aldım. Her şeyi alıyorum arkadaşlar. 11.000 liram kaldı. İçecek şeyini de aldım arkadaşlar. Şimdi sırada arkadaşlar bunu alıyorum. Yeni pet aldım arkadaşlar çünkü. Sonra başka böyle isterseniz bunları falan alabiliyorsunuz arkadaşlar. Ben almıyorum açıkçası. Böyle işte arkadaşlar ben yapıp geleyim şunu. Evet arkadaşlar yaptım geldim. Bu arada elmasımı şey yaptım. Şimdi başka şeyler de alacağız. Mesela bunları falan da alacağım. 20 elmasa şeyi mi alayım? Çok kararsızım. Acaba buradaki şeylerden falan da alabilir miyim derken alamıyorum. Hiçbirini alamıyorum arkadaşlar. Bu ne ya? Allah'ım ya Rabbim bu ne? Bir sürü top atıcı var. İşte arkadaşlar bunları falan aldık. Ha, ilk paketimizi almış bitirdik mi o paketi? Ha, bitirmedik. Bundan aldık arkadaşlar. 15.000 lira mı? Bunların hepsi paralıymış. Evet şimdi ben hepsini yapıp geleyim bence. Evet arkadaşlar şöyle göstereyim. Buradan içeceği alıyorsunuz. İçeceğe bir bakayım. Ne oluyor? Ne oldu? Bir şey olmadı ki arkadaşlar. Ha. Neyse bunları geç. Neyse. Arkadaşlar şimdi kıyafetlerimizi giyinelim. Durun arkadaşlar yüzümü değiştirelim. Gözlüğümüzü çıkartalım arkadaşlar. Bu arada bu gözleri de giyinelim. Ve göbek açık olan güzelmiş. Hatta burada böyle şey var. Burada da arkadaşlar kolunda kulaklık olan şey var arkadaşlar. Burada arkadaşlar admin zırhı çok havalı neyse. Evet. Bunları yaptıktan sonra arkadaşlar ben bunu 2 saat yapacak mıyım ya? Ben bunu 2 saat yapacak mıyım ya? Ama çok iyi şeyler. Bu muydu? Bu muydu? Bu mu? Bu. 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 Gözlüğümüz stokta yoksa arkadaşlar bence bu orada yoktu. Ve arkadaşlar bu kadar mıydı ya? Ha, sanki şapkası da vardı bunun. Dur. Şapka. Şapka. Bu yok muydu? Erkeğini de yapalım hemen. Böyle. Gördüğünüz üzere. Gördünüz mü? Şimdi arkadaşlar buraları gezelim. Ondan önce arkadaşlar. Evet. Sabah yaptım geldim. Dünyayı inceleyeceğiz. İlk olarak kuleyi falan inceleyelim. Oho, bunlar yapılana kadar neyse. Şimdi dünyayı inceleyelim arkadaşlar.
Evet, buradan başlıyoruz. 2019'dan başlıyoruz. Şimdi ben 2019'da bir oynuyor olabilirim o yüzden. Ha, buradan. Buradan başlıyoruz. Eskilerden. Evet. Şöyle kuleyi inceleyelim. Vay canına. Arkadaşlar mükemmel bir aşağı düştüm. Sonuna gidelim arkadaşlar. Bir dakika. Sonuna nasıl gidelim? Ha, ben şimdi arkadaşlar yeni gelen olarak helikopter falan gelmişti. Onu kiralayıp yapalım. Kiralıyorum. Evet arkadaşlar, kiralayıp geldim. Hızlıca gidelim bence. Vay canına. Arkadaşlar çok güzel uçak uçak falan. Şimdi 2023'e geldik sayalım arkadaşlar. Nereden gidiliyor? 2021. 2000 kaç? 2023. Evet, 2023'e vardık sayalım arkadaşlar. Bir dakika. Gidemiyorum. 2023 nerede? Yine de çık. Evet. 2023'e geldik. Pastaya bakın arkadaşlar. Üfleyelim. İyi ki doğdum. Şimdi dünyaya bakalım arkadaşlar şöyle. Evet, böyle göstereyim, çok tatlı. Arkadaşlar çok tatlı ve mükemmel olmuş. Çok güzel. Fotoğraf mı çekinsem? Çekil be. Foto çekineceğim ben. Evet, böyle iyi. Akışta paylaştım. Çok güzel değil mi? Evet, şimdi şampiyonluk oyunu oynayacağım arkadaşlar. Girdim. Aa, arkadaşlar bu ne? Aa, konfeti. Arkadaşlar konfeti. Şimdi yeni oyuna giriyorum arkadaşlar. Bakalım nasıl olacak, çok merak ediyorum. Yeni oyun nasıl, o kadar merak ediyorum ki arkadaşlar. Evet, şimdi ilk olarak arkadaşlar ne yapıyoruz ki burada? Anlamadım. Level 1'de ne yapıyoruz? Evet, şimdi arkadaşlar ilk olarak Paxey'i yenmeye çalışacağız. Şimdi arkadaşlar bunlar bu etaplardan geçecekmişiz arkadaşlar. Öyle diyor. Allah, düştük. Bir canımız kaldı. O yüzden de elendim. Evet, şimdi bunları izliyoruz. Kimler kazanacak, kimler kazanmayacak. Arkadaşlar bu ne ya? İlk seviyeden elendim ya. Evet. Bu bitti. Şimdi Flicker'ın şeyine giriyoruz arkadaşlar. Oo, arkadaşlar ya ben oynayamıyor muyum? Çıktım. Arkadaşlar tekrar giriyorum. Göreceksiniz bu sefer. Arkadaşlar yapacağım. Şimdi giriyorum arkadaşlar. Şimdi giriyorum tekrar oyuna. Arkadaşlar bunu bitirelim. Şimdi arkadaşlar bunu bitirdikten sonra. Evet, girdim. Bu ne ya? Beni direkt oyundan attı. Bekliyorum. Hala bekliyorum. Kenarlardan uzak duracakmışız. Glitch var, Flicker var. Giriyorum, hadi gir. Bu ne ya? Yine atıldım. Evet arkadaşlar, oyunu oynayamadan. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Bir şey de yapamadık. Görüşmek üzere.